Sevgili hanımlar. Bugün sizlere yine çok güzel bir model anlatımım olacak. Şöyle çok hoş pembe bir ipim var orta kalınlıkta. 3,5 numara şişim. Modelim 2 ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. Ben şöyle 20 tane ilmeğimi şişime attım. Hemen modelimin yapımına geçmek istiyorum. Eğer sizler de hazırsanız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım. Şimdi bu sırada arkadaşlar ilmeklerimin hepsini düz öreceğim. Örgümüzün birinci sırası. Bu modeli örerken biraz kalın şiş kullanırsanız modeliniz için daha güzel olacaktır arkadaşlar. Daha güzel duracaktır. Şöyle ilmeklerimizi modelimizin birinci sırasında sonuna kadar düz örüyoruz. Bu şekilde. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Burada da arkadaşlar ilmeklerimizin hepsini ters örüyoruz. Yalnız örerken ters ilmeklerimizi bu sırada biraz bol tutarsanız ön yüzünde örmeniz daha kolay olacaktır arkadaşlar. İlmeklerinizi biraz bol tutmanız gerekecek. Evet ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Bir sıra düz, bir sıra ters ördük arkadaşlar. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane doluyorum. Ve şu iki ilmeğimin bakın arkasından girerek Evet, şunu biraz bol örersek ön yüzünde zorlanmayacağız arkadaşlar. Evet, bu şekilde düz örüyoruz. Bir tane doluyoruz. Şöyle biraz bollaştırırsak ilmeklerimizi daha rahat öreceğiz. Düz olarak örüyoruz. Bir tane doluyoruz. Örgümüzün ön yüzü ve üçüncü sırasındayız arkadaşlar. Bir tane doluyoruz ve iki ilmeğimize şöyle arkadan girerek düz örüyoruz. Bir tane doluyorum ve iki ilmeği arkadan girerek bu şekilde örüyoruz. Bir tane doluyorum ve iki ilmeğimi bir örüyorum. Şimdi gelirken hemen birinci kenar ilmeğimizden sonra dolamıştık arkadaşlar. Bir tane şişimizin sonunda iki taneyi bir aldık fakat burada dolamayacağız. Dolarsak ilmek sayımızda artış olacaktır. Modelimizde kayma olacak. Başında doladığımız için sonunda dolamıyoruz. Evet, örgümün arka yüzündeyim ve dördüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi alıyorum. Burada şimdi bakın doluyorum. Şöyle dolarsak bizim için daha iyi olacak ilmeğimizi. Ve şu ikisini bir örüyorum arkadaşlar. Bir tane doluyorum ve iki ilmeğimi bir örüyorum. Bir tane doluyorum. Şu iki ilmeğimi ters olarak örüyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu şekilde doluyoruz ve ana ilmeğimizde dolamış olduğumuz ilmeğimizi ikisini bir örüyoruz. Bir tane doluyoruz ve iki ilmeği bir örüyoruz. Örgümüzün dördüncü sırasında yapacağımız işlem bu sevgili bayanlar. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız yildiz'in örgü dünyasi.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Doluyorum ve ikisini bir örüyorum.
Yine doladım ve son iki ilmeğimi de bir ördüm. Gelirken dolamıştım. Şimdi dolamayacağım arkadaşlar. Evet, modelimizi bir sefer kurduk. Arka yüzündeyiz. Şimdi ön yüzüne geçtik arkadaşlar. Burada yine ilk başta yapacağımız işlemi yapacağız. Kenar ilmeğimizi aldık. Bütün ilmeklerimizi bu yüzde düz örüyoruz. Mevsimlik çok güzel yelekler olur arkadaşlar. Etol şaller olur. Kalın şişle örerseniz gayet hoş duracaktır. Mevsimlik örgülere çok uyan bir örgü çeşidi arkadaşlar. Ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Şimdi örgümüzün, modelimizin birinci sırasını bitirdik. İkinci defa kuracağız modelimizi. Ön yüzünden bir sıra ördüm. Birinci sırasını şimdi örgümün arka yüzündeyim arkadaşlar. Şurada ipim dolandı biraz arkadaşlar. Sonra düzeltmem lazım. Hemen şöyle. Evet, bir şekilde şu içinden çıkan ipim bana engel oluyor. Bunu düzelttim. Kenar ilmeğimi aldım. Şimdi bu yüzünde örgümüzün ikinci sırası arka yüzündeyiz. İlmeklerimizi ters örüyoruz arkadaşlar. Ters örerken lütfen örgümüzün ikinci sırasında ilmeklerimizi ne kadar bol tutarsak o kadar iyi olacaktır. Rahat örebilmemiz için. Çünkü ilmekleri çift çift alırken, arka yüzünden alırken zorlanıyoruz. Onun için biraz bol tutmanız gerekiyor. Örgümüzü ikinci kez kuruyoruz arkadaşlar. İkinci sırasındayız ve arka yüzündeyiz. Bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters örüyoruz. Bir kenar ilmeğimi de düz örüyorum.
Şimdi örgümün ön yüzündeyim ve 3. sırasındayım. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane doluyorum ve ilmeklerimi arkadan girerek bu şekilde örüyorum. Bir tane doluyorum. İki ilmeğimi arkadan girerek örüyorum arkadaşlar. Bir doluyorum ve bu şekilde bir örüyorum. Bir doladım ve iki ilmeğimi bir aldım. Bir doladım. İki ilmeğimi bir ördüm. Bir doluyoruz ve bu şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar. Bir doladım ve yine iki ilmeğimi bir ördüm. Bir doladım. İki ilmeğimi yine bir ördüm. Sıra sonunda dolama yapmayacağız çünkü başında bir tane dolamıştık arkadaşlar. Yoksa örgümüzde kayma olacak ilmek sayısı artınca. Şimdi örgümün arka yüzündeyim ve 4. sırasındayım. Kenar ilmeğimi aldım. Burada bütün ilmeklerimizi pardon, bu şekilde doluyoruz arkadaşlar ve iki ilmeği bir örüyoruz. Evet. Bir tane doladım ve iki ilmeğimi bir ördüm. Bir tane doladım. İki ilmeğimi bir ördüm. Örgümün arka yüzü ve 4. sırasındayım. Bir tane doluyorum. Şu iki ilmeğimi bir örüyorum. Bir tane doluyorum. İki ilmeğimi bir örüyorum arkadaşlar. Bakın bir ana ilmeğimiz ve bir de gelirken dolamış olduğumuz ilmeğimiz bu. Bu şekilde bir örüyoruz. Bir tane doluyorum. İki ilmeğimi bir örüyorum.
Bir tane doladım. 2 ilmeğimi bir ördüm. Bir doladım ve 2 ilmeğimi bir ördüm arkadaşlar. Başında gelirken dolamıştık bir tane, onun için sonunda dolama yapmıyoruz arkadaşlar ve kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Evet sevgili hanımlar, modelimiz bu şekilde. Ben herhangi bir ön çalışma yapmamıştım. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Gayet hoş ve şık duran bir örgü arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Çok güzel yelek, ekol, mevsimlik şallarda güzel duran bir model olacak. Örmenizi tavsiye ederim. Evet, bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum hanımlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın ve hoşça kalın.